Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha beraberiz. Bu videomda uzun zamandır gelmeyen Paint The Town Red oyununun yeni bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Paint The Town Red'de eski videolarda söylemiştim arkadaşlar. Yapabildiğim bütün videoları yapmaya çalışacağım. Sürekli challenge yapmaya çalışacağım ama uzun zamandır bir ara verdim ve dedim ki bugün bir Paint The Town Red videosu çekeyim. Normalde hapishanede herkes benden nefret ediyor, challenge yapacaktım. Ama baktım ki bunun normalini yapmamışım. Dedim o zaman bir normalini yapayım. Bütün maplerin normali, sonrasında challenge'ları dedim. Ve o yüzden şu anda hapishanede kavga çıkarma videosuyla sizlerleyim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin challenge'lar olarak ne yapabiliriz diye. Paint The Town Red'de ben yorumları okuyan insanım. Şimdi hücremiz burada. Hücremizde bir şey var mı? Yok. Hücrede bir şey yok. O selam komşu. Aa lan mahkeme gitti diyor. Var mı bir şey? Orada var, bir saniye. Burada ne var? Sabun mu? Evet, sabun. Şimdi kavgayı başlatalım. Vallahi kusura bakma, seni döverek başlattım ama çok sabit durdun. Sen kalkacak mısın? Yok, kalkmayacaksın. Tamam, ölmüşsün. Ve git. Hanginizdi lan mahkuma vuran? Lan. Kafanı patlatırım ha. Bunların öldü mü? Hayır, tabii ki de ölmedi. Öldü. Oha, ne o? O ne? Kafanı patlatırım ha. Gelin bakayım. İçerisi karıştı, güzel. Aha çıplak. La adam çıplak. Korudum seni. Ayak sesini. Oo. Lan artist. Ne? Öyle. Sen gelme ya. Bunu tutsak. Ha burnunu mu kır? Vuramadım. Burnunu mu kırdım? Bak hala ikidir atılıyor öyle saçma sapan. Hocam şey... Aa kalkanı aldım. Gel. İşe yarıyor mu? Şşş. Yürüyün lan. Köşeye sıkıştım. Ah. Ya amirim bir dur. Zaten gelmişsin emekliliğe. Bir çekileydin de. Rahat. Oha kemikleri görünüyor. Rahat rahat kavgamızı edeydik dedim de. Duşta kimse yok.
Şöyle aklımızda sağlam alalım da. Tam buraya aslında bir 01 racon müziği çok iyi gider de. Bilmiyorum, telifli olabilir, o yüzden koymaya cesaret edemedim arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Aha. Aha. Lan bu motorcu barındaki patron değil mi? Seni içeri mi aldılar? Bossların güzel tarafı arkadaşlar, yere düştüğü an anlıyorsunuz ki o adam öldü. Bir daha kalkamaz. Hani mesela ben şu an burada dolaşsam bunlar belki hayatta olabilir. Artık olamazlar. Şimdi ben boss'un... Aha. Bunu da aldık. Hatta bu burada kalsın. Yanlış yerlere geçmemesi lazım. Mesela buna. Şş, yaşıyor mu? Yok, tamam, yaşamıyor. Bak bu yaşıyormuş. Artık yaşamıyor tabii de. Şu ortaya <laughs> ne bulduysam bir atayım ortaya. Keşke atmasaydım. Ama acaba yok. Var mı burada? Yok yok. Aha var. Lan oğlum. Elinde şeyle adama saldırmak ne? Ha? Lan gözün... Aha bu da diğer boss. Bu özel hücredeydi arkadaşlar. Kapısını kırmış. Bunun için o kılıcı sakladım, kullanmadım. Şimdi görür o. Şimdi görecek ve ben yanlış taraftan çıktım. Tamam, sıkıntı yok. Allah Allah. Ne sıkıntı olacak değil mi? Bu da gitti. Ha? Bu da gitti. Bu zaten ölüydü. Oo güzel. Oo, şu ortaya bir bam diye bir dağıtalım. Onu ben alayım. Ve kırıldı, ne güzel. Gel. Hepiniz gelmeyin ama hepiniz için demedim. Bir kişi için dedim. Bak bak kaç kişi bak. Gelin ve gidin. Hadi bakayım. Her birine vuruyorum. Aa. Aa çekil. Silahım yok.
Şunu alabilir miyim? Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız ve artık yoksunuz. Sen of. Kafasını patlattım. Bu da dik durdu, nasıl başardıysam. Allah. Vallahi şununla kafanı ezeceğim seninle. Bakın ezdim. Sen de bir gider misin amirim ya? La adam da kafa kalmamış. Kafatasını kırmışsın. Daha bırak da işte adam ölsün. Aa, çok vurdular. Var mı silah lazım, silah lazım. Bana bir silah lazım. Tabak mı? İyi, tabak da sertmiş ya. Aha tabak. Lan basket topuyla bana mı saldırıyorsun sen? Bak bak. Oğlum hepinizi patlatırım ha. Çekilir misin? Şu an burası çok dar oldu. Sen bir git. Bam. Hadi bir ölün. Öl. Hiç beklediğim gibi. Aha son 8. Hadi son 8. Ya onlar artık kolay arkadaşlar, biliyor musunuz ya? Ya Paint The Town Red şöyle arkadaşlar, ben sıkıldıkça stres atmak için giriyorum. Gerçekten güzel oyun ya. Benim çok hoşuma gidiyor. İkinci deneme arkadaşlar. Bak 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 bak. Kimi şişlemeye gidiyorsun lan sen? Birini şişleyecekti. Birini şişleyecekti. Ben birini kurtardım. Her şekilde iyilik yaptım. Benim cezamı bitirin artık. Benim daha fazla kalmama gerek yok. Bakın ben uslu bir insanım. Bunlar yaramaz. Ölmüşsün. Ne diyordum? Ha. Paint The Town Red stres atmak için giriyorum arkadaşlar. Güzel oluyor. Gerçekten güzel oluyor. O yüzden de artık elim bazı şeylere alıştı. Paint The Town Red az gelecek ama yani farkındayım, az izleniyor ama gerçekten stres atmak için güzel oluyor. Ne var burada? Aa, bu mu var? Teşekkür ederim gösterdiğin için. Bütün hepsini burada mı öldürsem acaba ya?
Galiba öyle olacak. Galiba öyle olacak çünkü. Ne oldu? Bir geri kaçtın ya kardeş. Aradan kaçtı. Gördüm. Sizi şöyle bir dağıtsam, siz bir kavga etmeseniz. Of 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 of. Tamam, ölüsün. Sen de artık ölüsün. Ölüsün ölü. Lan çekilin. Tıt tıt tıt. Vurma arkadan. Araya aldık. Teşekkür ederim ortak. Ne, beni yargılamayın. Bütün hapishaneli filmlerde herkes ortak olur, sonra ilk gelen diğerini bıçaklar. Öyle olur yani. İlk fırsatta takım satılır. Yapacak bir şey yok. Burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Arkam temiz. Arka sağlam olacak arkadaşlar. Ho ho. Yavaş gel ihtiyar. Hadi bakayım. Aa, vuramadım. Ya keşke şey olsaydı arkadaşlar. O elektroşoku neyse. Aa, almıştım. Sen bir... Oo, sen bir git ya. Sen bir git. Aha. Ne oldu? Kalkanın olmayınca güçsüz mü kaldın? Size bir trik daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bakın, şurası güvenlik kulübesi. Bakın buraya gelin. Hemen burada bakın biri daha var. Siz böyle kolay bir şekilde alıp, bu da ne yapıyor arkadaşlar? O deminki büyük boss var ya, onun hücresini açıyor. Karnını deştim. Ama bu sizin için değildi. Bak kırdılar ya. Ha bak, oradan gidip malzeme alacak. Oğlum bana gelmedin mi? Buradan çıkmam lazım. Şöyle bir atlayalım. O da öyle bir trik aslında arkadaşlar. Şu an büyük mahkum özgür. Bakın alttan geliyor. Ve gelmesini de hiç istemiyorum. Şimdi ben bu smite'i kullanacağım. Herkesi yıldırımla öldüreceğim şimdi. Özellikle de bu arkadaşı öldürmek istiyorum. Gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Ayıp ya. Böyle mi vurulur insanlar? Al şunu da. Boss nerede? Bak bak basket topu. Aha. Zaten boss hemen öyle şeyle ölmüyor. Tek yıldırımla ölmüyor. Bakın. Şu an etrafı yanık mesela onun. Buradaki duş başlıklarını da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir trik. Adam tek attı ya. <laughs> Tek şeyde kırdı. Aha Job'a dayandı. Yani Job daha sağlammış. Harbi Job da iyiymiş ha bu arada. Hiç böyle beklemiyordum. Aa, şokladı. Haysiyetsiz. Hain. Sen beni nasıl şoklarsın? Seni şoklarım ha. Ve Job tabii ki Job. Tabii ki demin olandan sonra. Bir gider misiniz? Son 9. Aa, son 7 yapamadım. Aa, yukarıdan malzeme alayım bari. Kaldıysa tabii. Ya amcacım nereye böyle? Hayattaydı tahmin ettim. Numara yaptı. Gel. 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 Seni de böyle indirelim. Bam. Neredeydi lan buranın freni? Ha, şurada. Evet arkadaşlar, ikinci denememizde tam 5 dakika 40 saniye ile bitirdik. Deminki de tam 7 dakikaydı. Yani 12 dakikada 2-2 el denemede yani bitirdik kısaca. Ortalama 6 dakikaya tekabül ediyor. Çok resmi konuştum, <laughs> kusura bakmayın, bir an böyle oldu, pardon. Bu videomun burada sonuna gelmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Videodan keyif aldıysanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepsinin açıklamalarda linki vardır arkadaşlar. Discord sunucuma gelmek isterseniz onun da açıklamalarda linki var arkadaşlar. Sınırsız linktir. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.